Bursa'da 5G zamanı.
18 kilometrelik M1 hattıyla Hamitler'den Paşa Çiftliği'ne, 14 kilometrelik M2 hattıyla Paşa Çiftliği'nden Otosansit'e, 5 kilometrelik M3 hattıyla Şehir Hastanesi'nden Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'ne, 10 kilometrelik M4 hattıyla Uludağ Üniversitesi'nden Kayapa Sanayi Bölgesi'ne metro çalışmalarımızı başlatacağız. Tramvay hatlarımızı da çoğaltacağız. Bursa bunları hak ediyor. 10 kilometrelik T5 hattıyla Sıra Meşeler'den araba yatağı depoya, 2 kilometrelik T7 hattıyla Veysel Karani'den Sosyal Güvenlik Kurumu'nun oraya, 1.3 kilometrelik T8 hattıyla Yunus Emre'den 152 evlere kadar ulaşım sağlayacağız. Ayrıca 15 kilometrelik T6 hattıyla Çalı'dan Yunuseli'ne, 3 kilometrelik T9 hattıyla Güzelyalı'dan Burgaz'a, 4,5 kilometrelik T10 hattıyla Terminal'den Demirtaş'a ve 4,5 kilometrelik T11 hattıyla da İnegöl'de İnegöl Devlet Hastanesi'nden Alanyurt'a, 7 kilometrelik T12 hattıyla Mustafa Kemal Paşa'da Otogar'dan Tatkavaklı'ya kadar raylı sistem önerilerimizde tüm Bursa'mızı demir ağlarla öreceğiz.